Aslında insan olmanın niteliklerinden birisi de karşımızdakine, yani ötekine karşı duyduğumuz saygı ve adaletli davranmaktır. Şartlar ne olursa olsun adaletli davrandığımızda ve ötekini de bizimle aynı haklarda gördüğümüzde dünya çok daha güzel bir yer olmakta ve olmaya da devam etmektedir. Tarih maalesef ki maalesef bunun kötü örnekleriyle dolu olduğu gibi bir o kadar da bunun güzel örnekleriyle şükürler olsun ki doludur. İşte baktığımızda bir belde ve bir coğrafya adeta milletlerin bu sınavı vermesi için bir ayna vazifesi görmektedir. Hemen bildiğiniz bir şehirden bahsedeceğim. Bu şehir bugün yakın doğu sınırları içerisinde bulunan ve üç din tarafından da kutsal kabul edilen Kudüs şehridir. Kudüs şehri gerçekten bir barış ve esenlik beldesi olarak Hazreti Davud tarafından kurulan beldedir. İsmi de, ilk ismi de yani esenlik beldesi olarak kurulan ismi daha sonra Arapça Kudüs, kutsal yer anlamına gelmiştir. Peki bu şehri niye anlatıyorum? Çünkü bu şehir üzerinden anlatacaklarım tarih boyunca adalet ve saygının ekmek ve su kadar dünyanın tüm insanlarına gerekli olan bir özellik olduğunu vurgulamak için. Evet, Kudüs şehri bir esenlik beldesi olarak devam etmiş ama tarih boyunca kopan bazı istila fırtınalarıyla bir o kadar da acıların beldesi olmuştu. Önce Babil Kralı Nabukadnezar'ın bu bölgeyi ele geçirdikten sonra bölgedeki insanlara yaptığı zulüm ve sürgünlerle bir acı tablosu haline gelmişti. Ardından Romalılar, o bütün Akdeniz'in etrafını alan Romalılar gelmiş ve yine insanlara acı ve gözyaşı getirmişlerdi. Kudüs bir esenlik beldesi olarak kurulmuşken karşısındaki insanlara adalet ve saygı duymayan toplumlar nedeniyle bir acı ve gözyaşı beldesi haline gelmişti. Ama bu tablo 7. yüzyılda değişti. 7. yüzyılda Hazreti Ömer devrinde Müslümanların fetihlerinin sırasındaki unsurlardan birisi de ilk kıble olan Kudüs şehriydi. O sıralar Kudüs'ü yöneten Patrik Sofrianus vardı. Patrik Sofrianus şehri kuşatmış olan Müslüman askerlere bir teklifte bulundu. Dedi ki, kuşatmayı durdurun. Şehri size teslim edeceğim ama size değil dedi. Liderinize, halifenize teslim edeceğim. Müslümanlar bunu Hazreti Ömer'e bildirdiklerinde Hazreti Ömer sadece bir devesi ve yanına da hizmetkarını alarak yola çıktı. Ama Hazreti Ömer bir adalet insanıydı.
Devesine hizmetkarıyla birlikte yolda sırayla binerek Medine'den Kudüs'e kadar geldi. İşe bakın ki Kudüs'e yaklaştıklarında sıra hizmetkarındaydı. Hizmetkarı Hazreti Ömer'den rica etti. Dedi ki efendim, siz Müslümanların liderisiniz. Şimdi benim deve üzerinde görünmem yakışık almaz. Ben sıramdan vazgeçiyorum, lütfen siz binin. Hazreti Ömer adalet insanıydı. Hayır, sıra sende. Benim lider olmam bunu değiştirmez. Sen bineceksin dedi. Müslümanlar için bu alışık bir durumdu ama Kudüs'tekiler hayretler içerisinde Müslümanların halifesi Hazreti Ömer'in devenin yularından tutmuş, hizmetkarının da devenin üzerinde olduğunu gördüler. Patrik Sofrianus evet dedi, doğru yaptık. Bu adaletli insanlara bu şehri teslim etmekle doğru yaptık. Hazreti Ömer şehre girdi ve bir emanname yayınladı. Herkesi inancında serbest bırakan bir belgeydi bu. Ve burada bizim idaremiz altında herkes rahatça yaşayabilir dendi. İbadetinizde, ticaretinizde, yaşamınızda özgürsünüz. İşte bu gelenek daha sonra tarihte diğer Müslüman devletlerde ve Osmanlı Devleti'nde de sürdürüldü. Peki bu tablonun bozulduğu, yani adalet ve saygının yeniden dağıldığı noktalar olmadı mı? Elbette ki oldu. 11. yüzyılda, yani 15 Temmuz 1099 tarihinde batıdan kopan Haçlı birlikleri Yakın Doğu'ya geldiler ve yine bu beldeye acı ve gözyaşı getirdiler. Öyle ki Kudüs şehrini aldıklarında kimseye acımadılar ve burada maalesef büyük bir kıyım yaptılar. Dahası burada yaşayan Musevilerin ve Müslümanların inanç ve yaşama özgürlüklerini de yasakladılar. Bu zihinlerden hiç çıkmadı. Gerçekten çok acı tabloydu. Ama Müslümanlar toparlandılar. Tam 88 yıl sonra bir lider çıkardılar. Mehmet Akif Ersoy'un şiirinde belirttiği Şark'ın, yani Doğu'nun en sevgili sultanı Salahaddin dediği Selahaddin Eyyubi. Adalet ve saygının yaşayan örneği ve timsaliydi kendisi. Müslümanları birleştirdi, ordusunu kurdu ve Müslümanların ilk kıblesi olan Kudüs şehrini daha sonra 88 yıl sonra geri aldı. Şimdi Kudüs'te yaşayan Hristiyanlar ve Haçlılar tir tir titremekteydiler. Neden? Çünkü kendi yaptıkları kıyım ve getirdikleri acı ve gözyaşının intikamının alınacağını düşünmekteydiler. Bu yersiz de değildi çünkü devir orta çağdı ve gerçekten orta çağlarda insanları bu konuda pek de tutan kurallar, hele ki uluslararası kurallar yoktu.
Fakat hiç beklemedikleri bir şey oldu. Selahaddin Eyyubi Fatih olarak Kudüs şehrine girdiğinde o da tıpkı Hazreti Ömer gibi bir emanname yayınladı. Dedi ki, herkes inancında özgürdür. Kimsenin yaşamasına ve inancına karışmayacağız. Esir alınanlar fidye vererek serbest kalabilirler. Evet, fidye vererek serbest kaldılar. Herkes bir kıyım beklerken birdenbire büyük bir bağışlama gelmişti. Peki ya yoksullar? Peki esir edilmiş ama parası olmayan yoksullar? Onlar nasıl fidye verecekti? Yine Selahaddin Eyyubi insanları şaşırtan bir davranışta daha bulundu. Yoksullar fidye alınmadan serbest bırakılacaklardır dendi. Ve gerçekten tarih bir yanda Haçlıların Kudüs'te yaptığı kıyımı, kan, acı ve gözyaşını yazarken bir yanda Selahaddin Eyyubi'nin bu adalet ve saygı örneğini yazdı. Haçlı seferleri demişken tarih bir tabloyu daha gözümüzün önüne koymaktadır. İkinci Haçlı seferleri sırasında Alman İmparatoru Frederick Barbarossa'nın ardına düşmüş Haçlı orduları Anadolu'ya, vatanımıza girmişti. Buradaki Selçuklu Türkleri Haçlılarla mücadele ediyorlardı. Ama Haçlılar bütün yıkıcılıklarıyla ilerlemekteydiler. Bir yanda vatan savunması yapılıyor, bir yandan da işgalci Haçlı orduları ilerliyordu. Haçlılar Toros'u geçtiklerinde enteresan bir hadise yaşandı. Alman İmparatoru Frederick Barbarossa bir nehirden geçerken boğuldu. Bu olay Haçlı ordusunun bütün düzenini dağıttı. Zengin Haçlılar ve Haçlı soyluları paralarını verip gemilere binip Anadolu'dan ayrıldılar. Çünkü Türklerin vatan savunması gerçekten kendilerine geçit vermiyordu. Peki ya geride kalan, yoksul ve kimsesi olmayan 3000 Haçlı açtılar. Bir yandan yaralıydılar, bir yandan Türklere karşı savaşıyorlardı ama çaresiz kalmışlardı. İşte o sırada yine tarihi şaşırtan bir olay oldu. Türkler vatan savunmasında çok şiddetlidirler. Gözlerini budaktan sakınmazlar ama düşmüş olana da asla kılıç kaldırmazlardı. Haçlılar şaşkınlık içerisinde Türklerin kendilerine karşı çok şiddetli davranacağını düşünürken yaralarını sardıklarını, ekmek ve su verdiklerini gördüler. Ve bunun üzerine etkilenerek burada kaldılar ve Müslüman oldular. İşte tam o sırada Haçlı ordusundaki bir rahip günlüğüne şöyle yazıyordu. Ah zalim merhamet, ne kadar zalimsin sen, bize düşmanlarımızı bile sevdirdin. Merhametin açamayacağı kapı yoktur.